Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Babiş, Babiş ve Tayfa'dasınız. Bugün yine Babiş ve Roblox maceralarında iki oluş birden bize eşlik edecek. Ve bildirimleri açan takipçiler tabii ki. Onlar da gelmişler, hoş gelmişler. Evet kankalar, aley yedim.
Direkt.
Ya ama çok kekoca yedim ya. Ben bir şeyler anlatıyordum tam. Evet.
Bana ne?
Aa, bana ne geldi? Evet gördünüz kankalar, bu devirde artık oğluna bile güvenmeyeceksin. Dün şeyden oynadım. Telefondan çok daha rahat ya. Uf, yedik golü galiba. Evet, 2 oldu.
Yine.
Ya biz eksik olunca bir de daha zor oluyor. Bunlar güçlü, double güçlü oluyorlar böyle. Oha. Anani nanani nanani yedik golü gene be.
Çok güzel asist yaptım ama.
Nanani nanani nanani. Ölele. Uf lan, tuttum ben onu.
Sen mi tuttun bir de? Uy.
Evet işte bir de gol mü? Hayır olmadı, yapamadı Keko Babiş. Olmadı, çok yakındı aman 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 aman. Ay, aman lan Mimu. Mimu çok iyi ya. Kolsuz Babiş. Evet kankalar resmen kol. Ama ilk pozisyonda peki. Ya ilk pozisyon. Oha, pasın güzelliği.
Olmadı. Can atamadı.
Al sana lan Mimu. Öyle her zaman yemez oluş.
Can!
Alalay, kaçırdım gene, elim ayağıma dolaştı. Oynayacak oynayacak. Geliyor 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 geliyor. Gol geliyor gol. Allah lan.
<laughs>
Mimu'ya bak çakal. Gene var ya deli kaleci oldu ya. Ey. Alaley. İstop güzel. Şut kötü. Şut kötü.
Çok güzel şey de. Uy.
Evet kankalar olmadı.
Ettirikler.
İlk maç olmadı. Bunlar abi kardeş bizi patates ettiler. İçimizden geçtiler.
Takım.
Abo. Abo ki ne abo ya. Şimdi Babiş oradan söker alır o topu dedi, olmadı. Uf. Babiş'ten bir duble.
Defans.
Üf. Al o zaman dedi. Babiş de buna al dedi, git dedi, vur dedi, yap dedi. Ay kaçırdım. Ama bunu aldım. Buradan da geri verdim. Kötü verdim biraz. Ama olabilir. Onlar olabilir dayı. Uf.
Ay.
Uf.
Gol!
Aa! Terecan pres yaptı, golü attı. Bu abisiyle oynamak istedi. Babiş araya girmek istedi, olmadı. Şimdi oradan bir Ali Cengiz Babiş'ten. Mükemmel bir Ali Cengiz ama yıktılar dayı. Üf. Gol olarak da hanemize yazdı lan. Olmaz ki lan. Olmaz ki. Terecan tam bir Sergen Yalçın oyunu. Ceza sahasının üstünde yatıyor, topu bekliyor. Bırak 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 Babiş'e bırak. Lan bırak lan Caner lan. Alaley. Vakit yetmedi.
Giriyordu az kalsın.
Çöphane yeniyor kardeş.
Çöphane alacak alacak.
Ya bize peksiz ya. Gelseniz oğlum ya. Biriniz gelin artık hadi.
<laughs>
Gene mi aynı ya? Oho kardeş. Bu oyun yemin ediyorum var ya. Of, adaletsiz ha. Hile misiniz oğlum siz ya? İki kişi birden orada çılgın pres.
Kendini geliştir babiş.
Gördüğün gibi. Babiş yetiştirmek için çabalıyor ama oyun hiç bizden yana değil kanka. Hiç bizden yana değil. 3'e 2 nedir ya? Sürekli 3'e 2, 3'e 2. Oha! Hile işte.
Of be.
Nasıl vurabiliyorsun sen benim önümden öyle?
Nokta atıyorum.
Shift lock mu atıyorsun? 1-1 oldu mu? Tamam. Ha, şimdi adamların içindeyim. Hadi bakayım. O ne oğlum? Ne oldu top? Ana top gitti.
Size var ya of öyle bir çalım attım ki.
Böyle bir şey olamaz ya. Uf.
Kendi kalesine.
Ben mi attım?
Yok Caner atmış.
Vay arkadaş bu neymiş ya? Böyle de olmadı ya. Biz bunu beceremiyoruz dayı. Şşt. Şşt, şşt, şşt. Caner bırak, Caner bırak. Lan Caner bırak. Lan Caner dayı bırak lan. Oğlum ben böyle oynarım ha. Bak böyle oynarım, ayık olun.
Aldık aldık biz ya.
Ya şu önüme bir yazı geliyor. Niye geliyor anlamıyorum ki. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi Caner. Ah ah ah, o kadar uzun değildi o ya. Hadi Mimo. Hadi Mimo, çakallık yapma, vakit geçirme. At ona bir kafa işte, girsin içeri be. Oy vuramadı ki. Allah be.
<laughs> Caner nasıl oldu ya?
Allah be. Deli gibi oynadık oğlum ya. 3'e 2, 3 kişiye karşı 2 kişi kanka.
Oha!
Şükür ya. Şükür ya. Biz 3 kişiyiz ya.
Can çıktı.
Aha ulan Can. Tam zamanında çıktın lan Can.
Babiş şimdi kaleye baktı. Babi.
Ah kötü vurdum. Çok kötü vurdum.
<laughs> Emeghara.
İstediğim açıdan vuramadım.
Al sana o zaman Mimu Reis. Al sana o zaman Mimu Reis. Yes yes yes. Babiş ve Tayfa. Is is.
Benim suçum ya bu.
Ay. Ay. Uleley uleley ulelik ulelik. Vay. Böyle bir tık zor oluyor ama. Koy çocuğu. Ah lan. Kaçırdım. Geldim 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 geldim. Geldim, bırak babiş, bırak bırak bırak. Aldım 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 aldım. Aldım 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 aldım. Vay çakal. Vay çakal. Bizi bitirdin lan. Çok iyi goldü babiş. Tebrik ediyorum. Ah. Hadi be. Ah, TRCan kanka geldi. Ama golü yedik.
Uf, gole bak ya.
Önce üstüne çekti. Sonra vurdu devirdi dayı.
Değişik takımlar.
Aha. Mimu'yla Babiş. Siz Mimu'yla Babiş deli ikilisini bilmiyorsunuz tabii, değil mi? Sal Mimu. Adamsın, ben şunun içine gireceğim gene.
Alamaz.
Dur bakalım. Kaleden kaleye oynanan bir mücadelede Babiş bir türlü topa hakim olamadı. Biraz uzaklaştıralım. Dışarıdan çıkalım biraz. Mimu sen de çok iyi. Ah.
Babiş kurtardı.
Aha!
Lan!
Alale alale. Atın aşağı. Alacağız oğlum bu maçı.
Bunu demeyecektin.
Alacağız oğlum bu maçı. Sen Mimu'yla Babiş'i bilmişsin oğlum. Biz bela ikiz oğlum. Ah lan, orada bir vücut çalımı geliyordu. Mimu! Yeme sakın ha. Ana! Üf, Allah'ını severim senin Mimu be.
Oha!
Gördün mü? Bela ikiz oğlum biz. Ah. Aa! Çok iyi paslaşmalar bunlar ama orada Mimu Reis girdi oyuna. Biraz da Babiş girebilirse şu dakikalarda.
Mimu'ya değmedi ki az önce.
Şu dakikalarda Babiş de oyuna dahil olabilirse eğer. Aman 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 aman. Bravo Mimu. Bırak Mimu.
Duymuyor ki seni.
Oğlum.
<laughs> Bırak diyorsun.
Alay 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 alay. Caner de duymuyor ama onlara da konuşuyorum. Ay çok iyi. Alırım onu. Alırsam gol atarım. Alırsam gol olur o. Alırsam gol olur. Alırsam gol olur dedim.
Alırsam gol olur dedim ama atamadım. Bir keko gibi bir noob kolsuz Babiş. Ay, çok tehlikeli kişinin önünde kaldı. Son dakikalarda kalmaması gereken kişinin önünde kaldı ama olmadı. Şimdi penaltılar.
Bilerek yaptı penaltılara gitsin diye.
Tabi tabi. Kim kullanıyor? Ah, Caner kullandı. Mimu yedi. Kim kullanıyor?
Zıplamayı unuttu ki.
Babiş. Aa, Mimu vurmuş lan. Hadi Mimu. Çıkart onu. Allah'ını severim Mimu.
Atamadım ya. Nasıl o kadar kötü gitti ya.
Allah'ını severim Mimu. Hadi.
Babiş'le tayfa sende. Çağan geldi ama.
Aa, Babiş ve Tayfa mı vurdu? Kim vurdu? Gol olsun da kim olursa olsun gene Mimu vurdu.
Evet.
Ve Babiş ve Tayfa finale kaldı. Dedik siz oğlum. Siz Babiş'le Mimu'yu bilmiyorsunuz. Oo, ama asıl bela bu üçlü dostum. Şimdi aldı ve 1-0. Dakika bir gol bir. Bela üçlü. Çok bela üçlü. Evet, çok bela üçlüye karşı. Alaley alaley. Gol geldi. Caner Reis. Bravo. Hemen cevap geldi. Oo, vurdu olmadı.
Buradayım.
Tamam, verdim. Ah.
Tek.
Ay ay ay.
Aa, yavaş gitti ya.
Oo, oo.
Aa, direkt. Haydi Babiş.
Babiş vurdu, mükemmel. Lan! Lan çıksana.
Yes!
Sen çıkarttın topu köfte.
Oha.
Babiş efsane bir şut çıkarttı oradan ama.
Bak değecekti.
Oğluş tarafından.
Babiş'i gördüm.
Ne dedim ben size kankalar?
Can da yandaydı.
Ne dedim ben size? Bu devirde oğluna bile güvenmeyeceksin kardeş.
Yavaşla ver. Yavaşla ver, yavaşla.
Al. Babiş üstüne atladı. Şimdi Mimo açıldı. Verdi pasını. Babiş oradan çıkartır mı? Ah, kötü çıkarttı. Ama güzel yerde kaldı. Kötü, çok kötü. Oğluş bizi ekliyor dayı.
Ya yavaş.
Ajan Oğluş çıktı.
Yavaş.
Ajan Oğluş çıktı.
Nasıl? İlk golü kim attı?
Ajan.
Golünüzü.
Ajan. Attın ama yani istemeyerek attın demek ki.
Tamam sen.
Bravo Mimo.
Evet evet. Az önce de böyle sektirdim.
<laughs> Al bakalım güzel pas sana.
Vurdum.
Al bakalım güzel pas sana. Bravo, iyi pres. Pres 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 pres. Ah.
Diyemedim.
Mimu sen de.
Oo. Ben de. Değil sen de. Bak şimdi ben de.
Bana ver.
Verdim. Ah lan kaleye doğru gitti. Gol oldu. Mükemmel gol oldu.
Caner kendi kalesine.
Caner kendi kalesine attı. Babiş asist yazdı ama gol goldür oğlum. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Aa da hadi be, yapamadı Babiş bu sefer yapamadı.
Lan!
Mimo yetmedi.
Son anda süre bitti.
Yetmedi. <laughs> Bela üçlü. Az kala patates üçlü oluyordu. Şimdi sevinme sırası. Bakalım kimde? Evet, finale doğru gidiyoruz kankalar.
<laughs>
Ve finalde bakalım bela ikili olabilecek miyiz?
Haydi babiş. Ben kaleciyim, ben kaleciyim.
Hadi bakayım oluş. At da gel o zaman.
Ben kaleciyim. Dur. Sen geç.
Koydu çocuğu Babiş. 90'a taktı, 90'a.
Aa!
Aa, olmadı mı?
Maç bitiyor, Fenerbahçeliler seviniyor.
Ben sevinmeye döndüm.
Olmadı.
Olmadı. Oha Mimu be. O da çıkmaz be. Us. At Babiş. Hadi be. Diğer taraftayım oluş.
Görmedim.
İşte bu. Ama çok riskli bir hareketti o. Ama oldu mu oldu. Of lan Mimu lan. Bir de bırak sallan. Köfte Spor. Aba. Tehlike. Tehlike çanları. Defansa gelme zamanı. Şimdi o topu alıp oradan sürüp gitme zamanı. İki kişiye birden attı feyini. Ah lan, ona bir vursam var ya kaleye girer daha top. Hadi be. Perde yapayım dedim, önüne o da olmadı. Son 25 saniye. 3'e karşı 2 oynayan Babiş ve o Kanoluş. Kanoluş.
Kendi kaleme atıyordum. Çok korktum.
Ay, tuttu onu.
Babiş kaleye geçsene.
Vur sana ley sana ley maleyo.
Sonlara doğru. Babiş kaleye koş. Sal. Sen kalede dur. Kalede dur sen.
Tamam yürü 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 yürü. Yürü bak attım işte, mis gibi pastı Babiş. Gelmesen oraya var ya, üf goldü bu ha.
Neyse. Sal.
Evet olmadı.
Babiş sen kaleci çünkü
Dur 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 dur. Aa dur lan, şey bitmedi daha, doğru şey var. Ama ne ama ne?
gol atarsa biter. Bitti ya.
Yo yo yo, Babiş var orada be. Babiş var orada be.
Oho!
Bırak Babiş'e. Ulan Mimu. Siz Mimu attı bitirdi bizi. Yedi bitirdi bizi. Ulan be. Gördün mü ya? Keko Babiş. Aynen öyle. Çıktı kaleden.
Timo!
Ulan Mimu, bitirdin bizi. Bitirdin bizi Mimu. Bizi bitirdin be.
Bahane olarak insanların üstü.
Şimdi naneyi yemedin mi sen ha? Şimdi naneyi yemediniz mi siz? Oo. Babiş hakkını verir. Oyna.
Gelmedi ki bana. Güzel pas.
Oyna.
Pas değil.
Sen şey yapamadın, alamadın. Bak bak, gördün mü? Bak kendine bak. Bak.
Sen şey yapamadın, alamadın. Bak bak, gördün mü, bak kendine bak. Bak.
Bak Babiş'e bak, neler yapıyor neler.
Ay! Of!
Çalımlar, goller, izle izle ya. Oo, güzel pas. Güzel pas. Bırak onu köşeye Babiş be. Son anda yetişti. Oba! Oba!
Sana değmese bana geliyordu.
Oba! Sen de sen de sen de. İşte bu. Mükemmel pas. Mükemmel şut. Mükemmel gol.
Of.
90'a taktı. 3 oldu.
Uhu.
Erecan üzgün. Seri üzgün. Babiş 3 vs 1. O zaman Babiş onun kaleye geçiyor hemen.
Attı ki.
Hemen Babiş oradaki kaleye geçiyor. Hadi bakalım, öyle yok. O zaman adalet sağlansın. Hadi biz bir tane atarsak galip sayarım kendime. Analey, analey. La, aley. Vay arkadaş ya. Resmen trolledik ya. <laughs> Üf lan. Mimu lan. Fena tuttu. Atma, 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 atma. Bekle, kaleye geçmemi bekle. Hop, atamadı ki, atamadı ki.
Sana verdim. Aa sen bizden değildin değil mi? Aa Caner geldi.
<laughs> Oo, Mimu Babiş YT.
Uuu.
Caner dostum. Üzülme be Caner. Olur böyle vakalar. Türk polisi yakalar Caner. Bırakın lan Babiş de atsın. Ah. <laughs> Kötülük kazandı.
<laughs>
Babiş. Adaleti sağlam. Oo, Babiş. Kupayı alan Babiş.
Ballon d'Or! Bakın Ballon d'Or.
Ballon d'Or. Kupayı alan Babiş.
Bana geldi Ballon d'Or.
Şampiyon Babiş. Şampiyon Babiş ve tayfa. Evet, gelen bütün oyuncu kankalara bugün için 5'er Roblox atacağım kankalar. Video içinde bir challenge yapmadık.
Oley.
O yüzden video sonu bir sözümüz olsun.
Ballon d'Or.
Şimdi hatta Ballon d'Or alan arkadaş kim? Sen misin Babiş?
Ben.
Tamam, sana 10 tane atıyorum o zaman.
Oley.
Yazın şeyde, chat'e yazın. Evet arkadaşlar, siz de kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizimle oynayıp daha çok kazanıp daha çok eğlenmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.
Press start.